Bak ben sana bir şey okuyayım. Bunu geçen hafta sen sık sık dile getirmiştin. Bir saniye bana müsaade et. Hani bu yurt dışından para getiriliyor ya sıfır vergiyle.
Evet.
2021 Ağustos dahil. Yani Eylül hariç. Bir ay öncesine kadar. Net hata noksan. Yani nereden geldiği belli olmayan toplam 13.5 milyar Amerikan dolarını bulmuş 8 ayda. 13.5 milyar dolar gelmiş Türkiye'ye. Nereden geldiği belli olmayan. 2018'de kur krizi, yani bu Rahip Brunson krizini yaşadığımızda senelik toplam 22.8'miş. İşte 13.5'i 8'e bölüp 12 ile çarparsak 6.5 koysak yaklaşık aynı rakamı bulabiliriz. 22.8'miş 2018'de.
Gelen para.
Evet. Tarihimizde nereden geldiği belli olmayan girişte en yüksek ikinci yıl bu yıl olmuş. Şimdi bu sana ne anlatıyor?
Bu bana ne anlatıyor biliyor musun? Eğer bu para vergi kaçırılmak için yapılıyorsa ya da kara paraysa ya da kaynağı belli olmayan paraysa, düşün bir sıfır vergiyle geliyor. Adam yurt dışına çıkarırken en kötü buna %3, %5 komisyon ödüyor. Türkiye'ye gelirken sıfır komisyonla getiriyor. Ki buna deseler ki %5 alacağız deseler de getirirler. Önce onu söyleyeyim. Parayı yasallaştırıyorsun.
Sisteme sokuyor.
Ha, sisteme sokuyorsun. %5, %3 kaybı düşünsene rakam, devletin kaybını çarp. 22,5 toplam olarak 30, 41, 42, 43 milyar dolar civarında %5 ile çarparsan 5, 2, 10, 2,1 milyar dolar vergi kaybı var %5 üzerinden. O zaman bu para kimin olabilir? Bu para kimin? Ha, başka bir şey diyebilirsin. Sıfır demeseydik gelmezdi diyebilirsin bu paraya. Ben yine gelirdi, onu söyleyelim.
Gelirdi. Gelirdi.
Yani bu yurt dışına giderken %3, %5 komisyonlarla gidiyorsa bir gelirken de gelir. Çünkü onu göze almış zaten. Parayı yasallaştırıyor.
Ya çünkü bu para ya çalınan bir para, ya kara para, ya rüşvet, ya başka bir şey.
Rüşvet, rüşvet, uyuşturucu parası, uyuşturucu.
Sonuçta yurt dışına götürüyor. Çünkü sisteme sokamıyor.
Ya da yurt dışında kazanıyor, ya da yurt dışında kazanıyor, ya da yurt dışında işte offshore hesaplar bilmem ne.
Böyle bir şeyin vergisi olmayacağı için. Yok yok bak Türkiye'de bu tarz paraların vergisi olmaz. Mesela rüşvetin vergisi olabilir mi?
Yok.
Olmaz.
Nasıl göstereyim? Tamam.
Kara paranın vergisi olmayacağı için yurt dışına götürüyor bir şekilde. İşte offshore offshore. Sonra sisteme sokması gerekiyor. Otomatikman da çok güzel sisteme sokuyor.
Bir parayı buraya getirdin. Senden de kimse hesap sormayacak. Şimdi bir şey tamam, kanun da o.
Soramıyor zaten, kanun o.
Yine de toplum ya da biz kimse işte devletin etkili yetkili kimleri ise onlar bilmiyorlar mı bunları kimlerin getirdiklerini?
Biliyor, normalde şeffaf olması lazım ama biz bilmiyoruz.
Bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeceğim. 42 milyar 2 yılda gelen para. 42 milyar dolar arkadaş bu. 42 milyar TL değil.
Bugünün parasıyla 10'la çarparsan karşına nasıl devasa bir rakam çıkıyor. 400 milyardan bahsediyorsun. Bunu hani eski parayla katrilyon diyelim de herkes bilsin yani. Şimdi buradan bakınca mesela bambaşka bir mesele var. Hırsızlık, kara para, rüşvet, uyuşturucu. Şimdi bu rakamlar uyuşturucudan ve diğer yerlerden gelirse Türkiye'deki çalıntıyı düşünebiliyor musun sen? Yapılanı düşünebiliyor musun? Ha, şöyle avunabilirsin. Sistemin içine 40 milyar dolar para çektik ama dahil ettik ve doğal olarak sıkıntıdan kurtulduk. Bu para senin değil ki. Senin değil, devletin parası değil ki bu. Bir şey daha söyleyeyim, yazıyorlar arkadaşlar. Yani arkadaşlar benim demek istediğim olay şu. Yani Genelkurmay Başkanı ya da üst paşa anlamında söyleyeyim. Kurmay subaylar liseden geldikten sonra alan o çocuklar için açılıyorsa ben zaten başka bir sakatlık falan buluyorum yani. Önce onu söyleyeyim. Sizin sistem öyle olabilir. Dışarıdan gelen işte son 3 yıldır geçen biliyorsunuz buraya Deniz Kuvvetleri Okulu'ndan bir öğrenci almıştık. KHK'lı çocuk. Tüm 16 bin kişinin birden okuldan atıldığını ve doğal olarak öğrenci yok ortalıkta. Sonradan kısa dönemle insanların subay ve astsubay olmak için girdiklerini anlattı. Geçen yine ortaya çıktı. Bugün Genelkurmay yalanladı. Sadat'ın yönetim kurulunda, seçici kurulda bulunduğu ki bir kişi dedi, o da 2 dönem yaptı dedi Genelkurmay. Düşünün, gelen 3 aylık eğitimlerle gelen çocukları düşünün ve bunlar bugün orduyu yönetiyor. Yani önümüzdeki 20 yıl içerisinde ordunun üst düzey komuta kademesi akademi mezunu olmayan insanlardan oluşmuş olacak. Bunun tehlike boyutu nedir bilmiyorum ama apayrı başka bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek isterim. Yani her alanda bildiğimi söyleyemem. Hulusi Akar meselesinde evet, bunu da öğrenmiş oldum. Ya şunu söyleyeyim, bu jöleli meselesinin altında çizelim. Bilin, Türkiye bir gün normalleşecek ve biz Türkiye normalleştiğinde son 20 yıl içerisinde bu ülkenin ne kadar soyulduğunu öğreneceğiz. Ne kadar soyulduğunu öğreneceğiz. Ve bir şey daha öğreneceğiz. Bir dönem değişince bugün yurt dışında mal mülk edinenlerin bu ülkede olmadıklarını da göreceğiz.
Türkiye sadece son 20 yılda soyulmadı ki.
Ama bir şey söyleyeyim.
Onun öncesinde 40 tane banka battı ya neredeyse.
Bidin.
O zaman kaç milyar dolar gitti?
Bu 96 krizi, daha sonraki 2000'li krizi çok büyük ama şunu söyleyelim.
Bankalar krizi yani.
İşte o dönem yok.
Yani 20 yılda bunu kısıtlayamazsın yani.
Ben şunu şu anlamda söylüyorum. Şunu Türkiye geçmiş dönemlerdeki o toplumsal bilinç 2002'de AK Parti iktidara getirdi. Yani tepki üzerine. Bugün şimdi yükselen tepki AK Parti iktidardan götürecek.
Ve ilk defa Türkiye tarihinde çok geniş bir tarihsel mutabakatla oluşmuş bir siyasal iktidarla tanışacak Türkiye. Yani içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 siyasi partinin değil, bence 6'dan da fazla siyasi partinin bir arada bulunduğu bir iktidar dönemiyle karşılaşacağız. Ve Türkiye tarihinde ilk defa belki toplumsal mutabakatı bir siyasi iktidarın %70'lerin üzerine çıkmış bir siyasal iktidarla tanışacağız. Toplumsal desteği %70'lerde olmuş bir siyasal iktidarın Türkiye'ye yeniden yapılandırılması ve geçmişle ilgili hesaplaşması ve hesap sorması Türkiye'nin 100 yıllık tarihinde görülmemişten daha farklı olacak. Yani yaşamadığımız tarihsel bir dönem yaşayacağız. Bunu açık görelim. Yani bugün bu toplumdaki biriken ekonomik sorunlardan dolayı biriken nefret dalgası ya da büyük tepkinin seçime doğru nasıl büyük bir kasırgaya, bir sele, bir çığa dönüştüğünü göreceğiz dedin. Ya bunun önünde kimse duramaz ve bu hesaplaşmayı yaşayacağız. Yani şimdi düşünün, Türkiye'nin son 20 yılında zengin olmuş, bizzat AK Parti iktidarında zengin olmuş adamlar bu paralarını yurt dışına götürdüler, kusura bakmasın. Ve bu adamların hepsi son 5 yıldır kendilerine yerli ve bir şey söyleyeyim.
Sadece onlar götürmedi. Daha önce zengin olmuş olanlar da götürdü.
Vidin, beni ilgilendirmiyor.
Onlar da götürdü yani.
Ben yerli ve milli bir iktidar var bu ülkede.
Tamam.
Kendisini öyle tanımlıyor.
Yani.
Ve sonuçta bu paralar da çıkarken de bunlar vardı, gelirken de bunlar var. Kimlerin getirdiğini de biliyorlar, kimlerin götürdüğünü de biliyorlar. Yerli millilik başka bir şey. Şimdi buradan başka bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin yine son dönemde AK Parti ile beraber zenginleşmiş tüm sermaye gruplarının ve siyasetçilerin açık söyleyeyim paralarını burada koruduklarını falan düşünmüyorum Vidin. Hepsini korku bastığını düşünüyorum. Hepsinin hesap yaptığını düşünüyorum. Buranın böyle gitmeyeceğinin farkındalar. Bakın, bugün Mehmet Metiner'in açıklaması vardı başkanlık sistemiyle ilgili olarak. Ben Mehmet Metiner'in 2007 yılında aynı masada bu başkanlık sistemiyle nasıl birbirimize girdiğimizi bilirim. Yani yanlışlığıyla o da doğru. Aradan kaç yıl geçti kardeşim?
2017 diyorsunuz abi.
2017 referandum sürecinde diyor.
Evet.
Nasıl birbirimize girdiğimizi biliyorum masada tartışma konusunda.
Ben de isim vermeyeyim. Üst düzey biriyle nasıl birbirimize girdik?
Nereye geldi olay? Ha, yanlışa geldi. Şimdi meselenin özü şu. Bugün sokağa sıradan bir insan, esnafı, fabrikaları, sokakları, caddeleri geçsin, mikrofon doğrultmasın. Sohbet etsin. İnsanların nefretini görecekler Vidin. İnsanların ekonomik sorunlardan dolayı nasıl şikayet ettiklerini görecek. Siyasal ne tespit yaptıklarını görecek. Bu kolay bir şey değil. Bak bu anlaşılabilir. Yani sosyolojik olarak oturduğunda bunu bir yıl anlatabilirsin. Ama ilk defa bir siyasal iktidarla ilgili olarak toplumsal desteği 15 Temmuz 2016'dan sonra MHP ile beraber %70'lere çıkmış bir siyasal iktidardan söz ediyoruz Vidin. 65 ile 70'ti toplumsal desteği.
Ve o gün bu siyasal iktidar o gazla 2017 referandumunu ve tek adam sistemine geçti. Zaten neydi olay? Erdoğan zaten ülkeyi 2014 yılında Cumhurbaşkanı seçildiğinden itibaren öyle yönetiyordu zaten. Dedi ki Erdoğan ama Bahçeli, ya ona gerek yok işte fiili durum al sana istediğin gibi yönetilecek bir durum. Yani bizzat fiilde işleyen durumu yasallaştırdılar. Ne oldu? 3 yıl, 4 yıl gibi bir süre içerisinde o toplumsal destek aşağılara %70'lik destek anayasa referandumunda ve seçimlerde %52'lerde ve bugün %40'ların altında bir toplumsal desteğe geldi. Yani %70'lerde nereden baksan %70, %80'lik bir erozyon demek. Ve şu doların buraya gelmesi ve doların buraya gelmesinde sorumlu olan tek bir adam var kardeşim. Hayatın bu kadar pahalı olmasında tek bir adam var. 2017 yılında milletten verin yetkiyi, görün etkiyi diyen siyasetçidir ve sorumlusu odur. Dünyanın her yerinde bir siyasi parti ülkeyi kötü yönetiyorsa muhalefet çıkar der ki in aşağı kardeşim ben yöneteceğim. Ve şimdi bizde ne diyor mevcut siyasal iktidarın temsilcisi? Muhalefeti tehdit ediyor. İktidarı vermeyeceklerini söylüyor. Nasıl yöneteceklerini soruyor. Sana ne? Sonuçta millete gidilecek. Millet ona yetkiyi verir ya da vermez. Verdiğinde gelecek yönetecek. Biz de göreceğiz. Ha 2 yıl sonra başarısız olur. Millet ona döner. Başaramadınız lan inin aşağı der. Ondan da talep eder. Ve dünyanın her yerinde kötü yöneten bir iktidara milletin seçime git ve seçimde güven oyu al deme hakkı vardır. Bugünkü siyasal iktidara bunu dediğinizde sizi ihanetle, teröristlikle, hainlikle, yerli ve milli olmamakla suçluyorlar. Dünyanın her yerinde bir siyasal iktidarın kuruluşunun amacı nedir kardeşim? İktidar olmaktır. Genel başkanın hedefi nedir? Cumhurbaşkanı olmaktır bu sistemde. Eğer parlamenter sistemse başbakan olmaktır. Bu siyasetin ruhu böyledir.
İyi de hiçbir seçimde %50 altına düşmemiş ki.
Bir şey demiyorum. Bugün.
En son 2000 işte.
Ha ben söyleyeyim mi? Olur mu öyle şey? AK Parti 2018 seçimlerinde %42'dir. Öyle bakma, olur mu öyle şey? Yani %42 oyu vardır. MHP ile beraber 53 nokta küsürdür.
Tam sonuçta koalisyona bakıyorum.
Bak 53 nokta küsür. Koalisyondur bu zaten.
Yani tamam.
Bize 2017 referandumunda ne vaat ettiler?
Gerçi MHP biz ortak değiliz, destek veriyoruz diyor da.
Yok yok bir saniye. Ya ne desin? Ya olur mu öyle şey? Bize ne vaat ettiler? Koalisyonsuz bir Türkiye vaat ettiler. Bugün fiili koalisyon var. Hatta koalisyonda en küçük ortaya rota çiziyor biliyorsun.
Mikroskobik ortak o başka.
Mikroskopik.
Ya ona hala alışamadım için bir şey diyemiyorum. MHP değil tabii, onu <laughs> söyleyeyim.